Kadın işleyecek galiba. <laughs> Oğlum bu nasıl aile? Tüm aile güzel lan. <gülüyor> Cennetten <gülüyor> çiçek mi topluyorum? Ama, ama sen kollarda. <laughs> Selamlar gençler ben Tanrı ve Kılma. Hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber. Bugün. Bugün sizlere beraber TikTok şakalarını izliyorum. Çok ama çok güleceğimi düşünmüyorum. Beni güldürürlerse çok sevineceğim. Umarım gülerim çünkü gülmek için bu videoyu çekiyorum. Yani gülmedikten sonra şakanın bir anlamı yok. Sizle bugün sizlerle TikTok şakalarını izliyoruz. <laughs> gülmek istiyorum, gülmek. O zaman hemen videoya geçelim. Bu arada ben birkaç videomdan telif yediğim için birkaç videom kaldırıldı bu yüzden videolarımda önerilmiyor eğer videoyu beğenirseniz sevinirim haberiniz olsun evet adam bize bir makarna gösteriyor makarnaya ağzına koydu kemik çıkma şakası yapacak annesi de hiç umrunda değil şaka yaptı o kadar he tamam biraz umrunda biraz umrundaymış tamam mesela bak o kaliteli bir şaka ne yaptı lan o? Bu adam ağzından mesaj sesi çıkarıyor. Bak bu tamamıyla yapmacık. Bunun gerçek olduğunu kimse inanmaz. Titrese bile oradan geldiğini o kadar iyi anlarsın ki. Adam ayakkabı çalma şakası yapıyor. Güzel, güzel. Bu eski bir şeydi. Bu bayağı yapılan bir şeydi. Ama yani bu da yapmacıkmış. Yani bu bildiğiniz adam yapmacık yani. Aha. Güzel bak bu kaliteli bir şaka. Gerçekten çok kaliteli bir şaka. Çok kaliteli bir şaka. Aha adam kovalıyor. Ben olsam ben de kovalardım. Aha PUBG kıyafeti giydi adam. Çalılık oldu. Bak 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 bu çok kaliteli bir şaka. Gerçekten bu iyiymiş. Abi abla ne yapıyor? Ha yüzündeki piercingleri gösteriyor. Aa, babası galiba bu da ya da abisi. Fake diyor yani yalan diyor. Diyor bunlar gerçek değil ki diyor. Adam kitledi, açtı. Aha. Bu da yapmacık, bu da bildiğiniz yapmacık. Ama güzel bir şaka taktiği. Adam bir şey yaptı görmedim Nutella En alttaki büyük bende şaka bir şey. En alttaki ne onu görmedim şahsen. Kötü bir şey olduğu belli ama. Kendi Apple şey diyor. Elmaymış diyor. Isırıyor. Ha, bu aslında elma değilmiş soğanmış kadına soğan yedirdi ya. Kadın işeyecek galiba bunu bize göstermene gerek yok. Ne yapıyorsun oraya? Aha. Ne oluyor ne yapıyorsun? <laughs> Torpil gibi bir şey koydu galiba. Airpods var. Bu da yüzüz gerçek olmadığı çok belli oluyor. Bu da yüzüz yapmacık. Onu ne atıyor? Kesmiş işte kulaklığına. Geri zekalı. Ay, televizyona kırılmış efekti vermiş. Kırılmış videosu göstermiş. Televizyonu kur, kırdım diyor. Adamın da şimdi tepkisini ölçecek. Ben olsam döverdim. Vur vur. Ya anlaşılmıyor mu acaba ya? Bence anlaşılır da. Aha yumurta. Şeyin içine marshmallowlar, şey yumurta koydu adam. Hadi bakalım. Oradan yakalamaya çalışacak. Tamam, ikinci yumurta galiba. Tamam marshmallow. Bu seferki yumurta. Çok güzel bir şey. Gerçekten bu da güzel bir şey kaymış. Bence de üstünü bence arkadaşına sürmen lazım. Fiş gibi fotoğraf çıkarmış sanki orada fiş varmış gibi. Ama orada fişmiş yok. Bu da biraz yapmacık gibi duruyor ama. Bayağı yapmacık. Bayağı yapmacık. <laughs> yapmacık olsa da güzelmiş ama. Bildiğiniz. Şarj oldu mu? Güzel. Makarnayı erken masaj yapacak galiba. Ne var orada? Ne yapıyor ya? Oradan tut diyor. Hiçbir şey anlamadım da aleminkini. Bu da Apple Store'da bağırıyor. Bir şeyler yapıyor. Apple Store'da bağırıyor öyle. Aha. Aa, çok korkunç. Uyanıyorsunuz ve direkt kendinizi görüyorsunuz. Yapmacık bile olsa çok güzel şey. Ay. Bu nasıl? Adamın yerinde olsam o kadar bir şey derdim ki. Çek bakayım. Yani gerçek olmadı zaten belliydi. Yok artık. Nasıl ne nasıl şaşırdın? Şey so şey bile denir. Aha. Berberine kaşını çizmiş şakası yapacak. Sanki kaşını şey yapmış gibi. Bakalım ne olacak? Aa kendi kendine çalışıyor şey. Ha kendi kendine çalışmamış. Aşağıdan hoparlörden açmış. Yine saçma sapan Airpods şeyleri. Oğlum niye yani ya? Çok yapmacık durmuyor. Aha Adam aslında buraya bakıyor. Şapkasını ters takmış. Aa, oh. kötü bir şakaydı bu. Kötü sonuçlandı. Aha. Aha. Oğlum bu nasıl aile? Tüm aile güzel lan. Bu nasıl bir aileydi lan? Bu ne yapıyor? O da TikTok çekiyor herhalde arkada. Oraya bir şey falan yapıştırıyor. Kamerayla... Aha oraya fiş koydu. Ha, onun gerçek fiş şol... Bu abla gerçekten geri zekalıymış. Hakiki bir geri zekalı. Eğer saçma yalan bir şaka değilse gerçekten geri zekalıymış. Arabası torpil yapıştırdı. Aa! Oh! Arabanızdan böyle bir ses geldiğini düşünsenize. Torpil yapıştırmış biri. Çok güzel şaka bu da. Erkek mi lan o? Erkek mi lan o? Ha tamam. Snapchat efektiymiş. Mentor. Oğlum kimse bunu böyle tutma. <laughs> gerçekten güzel bak bu da. Bu da yapmacık büyük ihtimal ama gerçekten güzel yapılmış. Kediler nasıl ses çıkarır dedi. Köpekler nasıl ses çıkarır dedi. Domuzlar nasıl ses çıkarır dedi. Balinalar nasıl ses çıkarır dedi. Büyük ihtimalle yüzler fışkıracak. Aynen. Güzel şaka. Kaliteli bu da. Küçük ama güzel. Bu çocuk bu çocuk mu? Aa yine aynı şaka bak. Bu, bu da güzel bir şaka ama <laughs> Ya yürü git ya. Bunun gerçek olduğuna inanmıyorsunuz herhalde. Bu yüzü şakadır. Adam direkt kameraya bakıyor zaten. Ya yürüyün gidin. Aha yine bir kaş kesme şakası. Aha gerçekten kesmiş. Gerizekalıya bak. Gerizekalıya bak. Gerizekalıya bak. Gerçekten kesmiş. Aha yine bir aynı şakası. Bak bu gerçekten çok güzel bir şakaymış ya. Bunu gerçekten imkanınız varsa yapın arkadaşlarınıza. Bir de gerçeğini yapın. Sahtesini yapmayın. düzen direkt uyanıyorsunuz ve kendinizi görüyorsunuz. Kimse beni uyanmaz kardeşim. Aha. Abla çıktı yandan. Aha abla abinin karısıymış. Abla abinin karısıymış. Şaka yaparken şakalandı ama. Ama yine sahteydi tabii. Onu oraya yapıştırdı. Şimdi adam bunun anlamayacak mı yani? Gayet anlaşılır. Çıkmaya çalışacak. Çıkar çıkamayacak mı şimdi? Çıkacak. He, adam zaten çıkmasını istemiş ya. Güzel. Güzel. Aha yine aynı şaka. Ya bu şaka. Telefon düştü adam. Adamın telefon düştü. Şakanın yapımını gösteriyor yine. Güzel bir şaka gerçekten. Yani sahte olduğu çok belli ama Aha, Aa! Aa! Çok kötü bir şaka. Çok kötü bir şaka. Adam altını sıçar, sıçar. Ölür gider. Baksana cama be. Öl. Cama bak ve hayatının sonunu yaşa. Allah! Evet yine aynı şey kemik kırma şakası. Aa yine aynı aile bak bu aile iyiydi. Aa! Gerçekten kırıldı zannettim. Aha köpek balığı. <laughs> Lan korkutacaktın ama biz şakaya geldik. Hamam böceği şakası. İnanmazsınız herhalde. Ay evet biraz korkunç durabiliyor. Evet korkacak mı acaba? Evet biraz korkunç evet. Gerçekten korkunç. Orada yıkamazsın herhalde. Ne yapıyorsun ne yapıyor ne yapıyorsun? Güzel bak bu da çok güzel şakaymış. Ağlıyormuş lan adam. Aha yine aynı şakadan. Biri böyle benim yatağıma çıkacak ve ben hissetmeyeceğim. Çok iyi yaptın abla. Bir şeyler yapıyor. Aha aldı. Yani bunun da yapmacık olduğu çok belli. Bildiğiniz yalan. Yani buna bu çok yalan olduğu çok belli yani. Çok çok belli. Yani çok belliydi zaten. Tamam abla hadi geç hadi ya. Tamam yaptın saçma şaka. Abla abi. Abi. Bak bu video kötü yerlere gidebilir. Abi bu video kötü yerlere gidebilir. Su mu dökecek oraya? Altına işledin abla ne oldu? Kır sanki camı kırılmış şakası yapacak. Çok güzel jelatinmiş bu arada. Çok güzel jelatinmiş. Aha. Var ya adamın bir yüreğine inmiştir. Akşam uyuyamaz bu adam. O kadar yüreğine inmiştir. Anlaşılır ama abi ya. Onun jelatin olduğu çok anlaşılır. Gerçekten anlaşılır onun jelatin olduğu. Ben de döverdim. Ben olsam ben de döverdim. Aa, yine saçma bir Airpods şeyi. Aynen yine abi aynı adam. Çok güzel videolar izledik. Gerçekten TikTok'un... Güzel şakalarını izledik. Bazıları yapmacıktı. Buradan yapmacık olanlara sesleniyorum. Yapmayın. Yapmacık yapacaksanız yapmayın. Kız Kısacası bunu söylüyorum sizlere. Evet. Bu videomuzun da böylece sonuna gelelim. Eğer videoyu beğendiyseniz aşağılardan beğen tuşuna basmayın. Beğenmeniz gerçekten çok önemli. Gerçekten çok önemli. Ele bu telif sürecinde gerçekten çok önemli. Eğer böyle daha fazla video gelmesi istiyorsanız aşağıdan kanala abone olmayı unutmayın. Bugünlük bizden bu kadardı. Başka bir arada görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.